Görmüyor musun Allah'ın hizmetinize verdiğini, yeryüzünde olan şeyleri ve gemileri yüzüp giden denizlerde O'nun emriyle? Tutar gökyüzünü de düşmesin diye yerin üzerine, O'nun izni haricinde. Allah'tır kesinlikle insanlara şefkatli olan, merhametli olan. O'dur can veren size, alacak canınızı sonra, sonra can verecek yine. İnsandır mutlaka nankör olan daima. Her ümmet için yaptık bir ibadet şekli, kulluklarını göstersinler diye. O halde girmesinler seninle bir çekişmeye din işlerinde. Aldırma sen de, çağır Rabbine. Çünkü olan sensin kesinlikle doğru istikamette. Eğer girişirlerse seninle bir mücadeleye, de ki Allah bilir daha iyi yaptığınız işleri. Karar verecektir Allah aranızda kıyamet zamanında düştüğünüz ayrılığa konular hakkında. Bilmiyor musun yoksa Allah'ın bildiğini, gökyüzünde ne varsa, yeryüzünde ne varsa? Çünkü bunların hepsi kayıtlıdır bir kitapta. Elbette bu durum kolaydır Allah'a. Tapıyorlar Allah'ı bırakıp da hakkında hiçbir delil indirilmeyen putlara. Yoktur kendilerinin de hiçbir bilgisi bu konuda. Olmaz zalimlerin asla herhangi bir yardımcısı da. Okunduğunda onlara mesajlarımız açıkça, görürsün inkarlarını inkarcıların simalarında. Neredeyse saldıracaklar mesajlarımızı okuyanlara. De ki, haber vereyim mi size bundan daha kötü olanı? Ateştir o da. Allah onu vaat etti inkarcılara. Bir varış yeridir orası, ne fena.